Maalesef büyük hatalar yapıyoruz bazen. Bunlardan bir tanesini ben de yapıyorum. Tütün içiyoruz vesaire. Tabii ki de çok tehlikeli, çok kötü bir şey. İçmeyenleri çok iyi anlıyorum. Ramazan ayında özellikle oruç tutarken. Bu elektronik cihazlardan bahsedeceğim. Elektronik sigaradan bahsedeceğim. Tütün üreten şehirlere gittim. İşte Siirt bunlardan bir tanesiydi. Siirt tütünün, özür dilerim, Bitlis. Bitlis tütünü, içinde gübre yok. Hani zaten önermiyorum da hani doğru olanı orada aslında. Bu elektronik sigara muhabbetini ben bir sigaracıya sordum. Yani üreten insana sordum. Çok tehlikeli. İçinde kimyasal var. Yani normal içtiğin tütünden çok daha fazla tehlikeli. İçindeki aromalar zaten zehir. Aroma içindekiler. Nargile de aynı şekilde. Belki keyif alıyorsunuz nargile içerken ama inanın sigaradan çok daha tehlikeli olduğunu söylediler. Bunu üreten insanlar söylüyor zaten. Dikkat etmek gerekiyor. Bir de gençler çok alıştı bu elektronik sigarayı. Bir aksesuar gibi de kullanıyorlar. Sanki havalıymış gibi böyle. Kullanmamanızı öneririm ve inşallah kullanmazsınız. Öyle diyeyim. Saygılar, görüşmek üzere.